Emeğimizi hiçe saymayın. Çoluk çocuğumuzun ekmeğine ortak olmayın. Alın terimiz vicdanlarınızda kuruyalı çok oldu.
Türkiye'de Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışan sağlık işçileri geriye dönük alacaklarının hala ödenmemesi nedeniyle büyük bir mağduriyet yaşadıklarını kamuoyuna duyurmak amacıyla basın açıklaması yaptı. Edirne'de de İl Sağlık Müdürlüğü önünde toplanan Öz Sağlık-İş Sendikası üyeleri ev kiralarının artması, vergi oranlarının yükselmesi ve akaryakıta yapılan zamlar gibi zorluklar karşısında sabırla beklediklerini ancak sabırlarının tükendiğini ve alacaklarının bir an önce ödenmesi gerektiğini vurguladılar.
Alnımızın teri vicdanlarımızı kurudu. Geriye dönük alacaklarımızın daha fazla geciktirilmeden ve tek kalemde ödenmesini istiyoruz. Değerli arkadaşlar, kıymetli katılımcılar. Sizlerin de yakından bildiği üzere Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışan sağlık işçilerinin yetkili sendikası Öz Sağlık İşi olarak yüz doksan bin işçimiz işveren sendikası TÜİS ile imzaladığımız toplu iş sözleşmesinin üzerinden kırk altı gün geçti. Bu sözleşmede yer aldığı üzere işçinin iki bin yirmi üç Ocak ayından geçerli geriye dönük alacaklarının ödenmesi kararının üzerinden kırk altı gün geçti. İşçi vefakardır, işçi cefakardır, işçi sabırlıdır. İşçi ülkesini, milletini, devletini sever. Hele sağlık işçisi belini doğrultmadan akşamı eder, bilir ki işini aksatsa da bu ihmal bir insan canına değer. Sendika olarak ilk günden beri defalarca masaya oturduk. Geriye dönük alacakları bekletmeyin dedik. İşçiyi nefes aldıracak bu toplu parayı kuşa döndürmeyin dedik. Önümüz Kurban Bayramı, işçi kurbanını kesebilsin dedik. Vergi dilimini işaret ettik. Ülke ekonomisinin zorluğunu gösterip alacakların bir an önce ödenmesi için çalmadık kapı bırakmadık. Sendika olarak devletin tüm kademelerini aşındırdık. Hesaplamalar yapılıyor dediniz, bekledik. Kasada para yok, ek bütçe istedi dediniz, bekledik. Bütçe meclisten daha çıkmadı dediniz, bekledik. Sabrımız bitti. Çalışıp hak ettiğimiz geriye dönük alacaklarımızın önemli, önemsenmemesine karşı sabrımız bitti, öfkemiz büyüdü. Geriye dönük alacağımız paranın bu enflasyonist ortam karşısında pula dönüşmesinden dolayı evimize götüreceğimiz ekmek küçüldü, eridi bitti. Ha şimdi, ha birazdan, ha yarın, ha yarından da yakın diyerek oyaladığımız biz sağlık işçileri artık seslerin duyulmasını istiyor. Emeğimizi hiçe saymayın. Çoluk çocuğumuzun ekmeğine ortak olmayın. Alın terimiz vicdanlarınızda kuruyalı çok oldu. Görün artık. Biz sabrettikçe bu kadar umursamazlık bizi çok incitti. Görün artık. Herkese alacakları ödenirken sağlık işçisinin geriye dönük alacağına şahin kesildiniz, görün artık. Alacak öderken bile işçiyi kadrosuna göre böldünüz, altı yüz doksan altılara üvey evlat muamelesine devam ediyorsunuz. Biz bu ayrımı yaşıyoruz, siz de bunu görün artık. Unuttuğunuz geriye dönük alacaklarımız bazı üniversitelerde birkaç taksitle ödenmeye başladı.
Vatan görevi diyerek gece gündüz pandemide, depremde nefes almadan peşin çalıştıklarımızın karşılığı olan alacaklarımızı taksit taksit istemiyoruz. Geriye dönük alacaklarımızın tek seferde ve daha fazla geciktirilmeden ödenmesini istiyoruz. Sağlık işçisinin artık sabrı, takati alacağı toplu para ile ile ilgili hayali bile kalmadı. Devlet işçisine alın teri döküp kazandığı paranın yolu e, gözletmez. Biliniz ki geriye dönük alacaklarımızın daha fazla erimeden ödemelerin yapılmasını itibardan sayıyoruz.